Merhaba arkadaşlar, bugün C Sharp'ta ikinci dersimize geçeceğiz. Burada bir tane örnek yapacağız. Örneğimiz şöyle olacak. Kullanıcı beş tane sayı girecek text box'tan. Bunların en büyüğünü label'a yazdıracak, bir label'a, en küçüğünün diğer label'a yazdıracak. Başlayalım yapmaya. Şöyle beş tane text box ekleyelim. üç, dört, beş. Evet. Sırala diyelim butona. Sırala. Label ekleyelim buradan. Buraya en büyüğünü yazdırsın. En büyük. Evet. Şunları da gizlesin de. Label bir diye gözükmesin. Hatta bunlara biraz özellik verelim. Şöyle yazı tipini değiştirelim bunların. on iki. Bunda evet. Başlayalım. Sıralanın içine girelim, butonun içine. Şimdi buradan ne oldu? Evet. Şimdi beş tane sayıyı tanımlayacağız. Başlayalım. Integer sayı bir.
Sound muted. Sound resumed.
Convert nokta text box bir nokta text.
Text box iki. Şunlara da dikkat edelim de. Bakın ilk baştaki text box iki. Biz buraya text box bir diye tanımladık. Bunları biraz daha dikkat etsek iyi olur. Şöyle koyayım. Evet, sayıları tanımladık. Sayı bir, sayı iki, sayı üç, sayı dört, sayı beş diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim as- asıl işleme. Burada tek tek bütün sayıları diyecek ki sayı bir büyük mü sayı ikiden, ondan büyük mü sayı üçten, dörtten, beşten büyükse eğer ekrana yazdıracak. Şimdi en büyüğünü bulacağız. En büyüğü diyelim buraya. If sayı bir
Sound muted. Sound resumed.
sayı ikiden ise sayı bir
Sound muted.
büyüktür sayı üçten ve sayı bir beşten. Sayı bir, sayı üç, iki, üç, dört, beş. Evet. Eğer buradakiler doğruysa, bakın burada büyüğü, en büyüğünü bulacağız. Doğruysa buradaki işlemler, burada sayı biri kontrol ettik.
Sound resumed.
Sayı biri ekrana yazdıracak. Label, label ikiye galiba, aynen label ikiye yazdıracak. Nokta text. Sayı iki diyelim. Sayı iki diyorum, pardon. Sayı bir.
Sound muted.
Evet. Eğer bununla değilse, bu iş sayı bir de büyük değilse sayı ikiyi kontrol edecek. Sayı iki büyüktür sayı birden veya Sayı iki büyüktür sayı üçten ve sayı iki büyüktür sayı dörtten ve sayı iki büyüktür sayı beşten. Eğer buradakiler doğruysa ekrana yazacak. Label iki label iki nokta text eşittir sayı iki nokta to string. Sayı üç büyüktür sayı birden ve sayı üç büyüktür sayı ikiden ve sayı üç büyüktür dört ve sayı pardon ve sayı üçü de kontrol ettik.
Sound resumed.
Şimdi sayı dördü kontrol edeceğiz.
Sound muted.
Pardon, bu iki olacak. Ve sayı bunlar da doğruysa. Ha, şunu yazdıralım. Text eşittir sayı üç nokta. Evet arkadaşlar, sayı dördü de kontrol ettik. Bunlardan hiçbiri doğru değilse eğer, uymuyorsa yani büyük değilse, else geriye ne kalıyor? Sayı beş. Bunu da direkt yazacak tabi. Label iki nokta text eşittir sayı beş nokta toast. Evet.
ikiymiş, tamam. Evet arkadaşlar, bunu en büyüğü için yaptık. Şimdi en küçüğü için yapacağız. En küçüğü diyelim buraya, anlayın. Şimdi şöyle bir kolaylık yapalım. Bunları kopyalayalım. Burayı yapıştıralım. Sadece şu büyüktür ifadesini küçüktür yapacağız. Bir de hangi label'a yazdıracak? üç, dörde yazdıracaktı galiba. Onu değişeceğiz şunu. Label dört yapacağız bunu da. Evet. Başlatalım. Şimdi farklı farklı sayılar girelim. otuz üç, yirmi iki, bir,
Sound resumed. Sound muted.
elli bir, altmış altı. Bakın en büyük sayı altmış altı. Gördüğünüz gibi altmış altıyı yazdı. En küçük olan bir. Gördüğünüz gibi en küçüğü yazdı. Şöyle farklı farklı diyelim. beş yüz elli beş. Yine burayı iki yapalım. üç. Burayı elli beş yapalım. Gördüğünüz gibi beş yüz elli beş, üç. Yani böyle. Ama biraz mantık lazım bu işte. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.